Merhabalar. Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla da karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusuna geçmeden önce sizlere şunu da belirtmemde fayda var. İlk öncelikle şu anda çekmekte olduğum video başlıktan da anlayacağınız üzere otomotivle ilgili bir video olmadığından dolayı izleyip izlememek tamamıyla siz değerli takipçilerimizin kararına kalmış. Diğer bir konu ise bu videoda kesinlikle kişim veya da kurum küçümseme, işte alaşağı etme gibi bir durum söz konusu değil. Tamamıyla kendi içimden geçenleri sizinle paylaşacağım bir video olacak. Evet arkadaşlar, videomuzun konusuna gelecek olursak, biliyorsunuz İzmir'de yaşıyorum ve yakın bir tarihte bırakın hani yerel olarak yani İzmir içinde, Türkiye genelinde hatta dünya çapında bu gerek ulaşımla ilgili gerekse temizlik çöp işleriyle ilgili bir sendikal bir grev söz konusuydu. Ve videonun başında ben size şunu da söyleyeyim. Evet, İzmir halkı, İzmir, İzmirli, İzmir halkı gerçekten çok mağdur edildi bu konuda. Ve bu konuda ben İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cemil Tugay'a gerçekten de bundan önceki videoyu izleyen arkadaşlar bilirler. Biraz serzenişim oldu. Fakat bundan dolayı da bir kusurum var. Bakmasın ama gerçekten de çok büyük bir mağduriyet yaşandı. Ve bu mağduriyetten dolayı da açıkçası birçok benim gibi İzmirli, İzmir halkı gerçekten bu konuda çok sıkıntı yaşadı. Gerek ulaşım konusunda, gerek çöplerin toplanması, hijyen temizlik konusunda ve bundan dolayı da ister istemez bir sürçülisanımız olmuşsa da Sayın Başkanımız Cemil Tugay'dan da kusurumuza bakmasın. Ve bunun paralelinde değerli başkanımız da dik durduğu için ve sendikayı boyun eğmediği için, usulsüzlükleri göz yummadığı için de gerçekten hani İzmirli, İzmir halkı ne düşünür bilmiyorum ama kendi adıma ben bir teşekkürü bir borç biliyorum. İlk öncelikle bunu değinmeden geçmeyeyim arkadaşlar. Gelelim şimdi değerli başkanımızdan ben şunu istiyorum gerçekten. Hani bu grevler sonrasında gerçekten de çok çok hani videonun başından beri diyorum yani bir mağdur, özellikle ulaşım konusunda, toplu ulaşım konusunda gerçekten de çok büyük bir mağduriyet.